Efendim Esmaül Hüsna ile yapılan dualar kabul olur mu? Evet. İnşallah kabul olur. Yani en güzel dua İsmi Azam duasıdır. Peki İsmi Azam nedir? Allah'ın en büyük ismi. Allah'ın küçük ismi yoktur. Büyük ismi vardır, bir de en büyük, yani tecellisi en büyük olan isim. Yoksa bu yani kitlesel anlamda, kilo anlamında <laughs> büyük değildir. Tecellileri en büyük olan isimler vardır. Tecellisi ona göre büyük olan isimler vardır. Küçük olan isim yoktur. Onun işte bu Allah ismi olduğu söylenir. Allah isminin Allah'ın zatıyla ilgili ismidir. En büyük isim olduğu ifade edilir. Bu nedenle bizler bir duada bulunduğumuzda, değil mi Nizamettin Hocam, değil mi Abdurrahman? Ne diyoruz? Allah'ın ismi azamının hürmetine Allah'ım kabul ediyoruz. Evet, İsmi Azam hürmetine diyoruz ve Rabbim İsmi Azam hürmetine de dualarımızı inşallah kabul edecektir. Allah'ın her isminin ayrı tecellileri vardır, manevi tecellileri vardır kul üzerinde. Yani bir sıkıntısı olan kişi başka bir ismi terennüm edebilir, maddi bir şey bekleyen başka bir isim terennüm edebilir. Her bir mümin başka bir isim terennüm edebilir. Peki Esmaül Hüsna, Allah'ın yüce isimleri nasıl okunabilir? Kişi tek tek hepsini okuyabilir. Veya kişi Allah'ın belli isimleri, mesela El-Kavi, güçlenmek istiyorsa Ya Kavi, Ya El-Kavi, Ya El-Kavi, Ya El-Kavi, Ya Kavi, hangi nasıl deseniz de, deyiniz, bunu bol bol söyler. Ya Halim'dir, Ya Rahim'dir, Ya Rahman'dır, Ya Metin, işte sağlam durmak istiyorsa filan. Yani talebine göre, isteğine göre, isimlerin kendisindeki tecellilerini istemesine göre Yüce Allah'a yönelir, Allah'tan ister, Rabbim de ona lütfeder. Her ismin tecellisi çok çok farklı olabilir.